Az demiş.
Çok haklı demiş. Sürtük mü sürtük. Küfür edersen bir devlet reisine millet de sana sürtük der. İyi demiş.
Tamamen gereksiz olan bir şeydi bu Gezi Parkı. Olan bize oldu.
Caminin içinde bira içmek ne? Sürtüğü az bile demiş.
Gezi olaylarında Cumhurbaşkanım haklıdır. Ona her zaman destek veriyorum. Caminin içine züppeler girmiş, içki içiyorlar. Orada zina yapıyorlar. Cumhurbaşkanına hakaret ediyorlar. Bizim sabrımızı taşırmayın. Kalkın dua edin. Cumhurbaşkanı bize talimat vermiyor size bir şey yapmadığımıza. Bu Allah'ın evine kalkıyorsunuz, giriyorsunuz. İçkiyle öpüşüyorsunuz. Ulan Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Ayakkabılarla giriyorsunuz. Allah sizi var ya naletlemiş, naletlemiş. Kalkın dua edin Allah'a, tövbe edin, Allah sizi affetsin. Yoksa sizin başınıza büyük belalar gelecek.
Az bile demiş. Herkes hak ettiğini alması gerek. Hak edene az bile.
Sonuna kadar reisin arkasındayız. Reisi yalnız bırakmayacağız.
Olaylar İstanbul'da Gezi Parkı'ndaki birkaç ağacın kesildiği iddiasıyla iki bin on üçün Mayıs sonu, Haziran başı gibi alevlendirilmişti. Ağaç bahanesiyle çakılan kıvılcım bir anda Türkiye'nin hükümetini, milli projelerini, uluslararası çıkarlarını hedef alan bir kalkışmaya dönüşmüştü. Dolmabahçe Bezmialem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle. Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Gerçek düşüncelerim az bile demiş. Hak ettikleri ondan çok daha ağır yani. Gezi olaylarına katılan çapulcular, o caminin içine girip ayakkabıyla girenler, caminin içinde cami adabına uygun olmayan şekilde hareket edenler o kelimelerden çok daha fazlasını hak etti. Ama tabii dersen ki bir devlet başkanı böyle bir üslup kullanmalı mı? Biz belki onun yerinde olsak çok daha ağırlarını kullanırız yani. O da bir insan sonuçta. Yanlış yaptığı olarak değerlendirmiyorum. Daha fazlasını hak etti.
Türkiye kadar özgür bir ülke yok. Eğer bu olaylar kiliselerde yapılmış olsaydı emin olun Avrupa'da şu anda hiçbiri dışarıda değildi yani.
Camide olmayanlar üstüne alındı bu sürtük kelimesini. Sen ne diyorsun?
Ben alınmadığıma göre onlar alınıyorsa demek ki öyleler yani.
Az bile söyledi. Öyle bir mabete, öyle bir ibadethaneye rezillik yaptılar. Utanmazlar, arlanmazlar. Onlar da zerre kadar iman olsaydı onu yapmazlardı zaten. Az bile söyledi onlara.
Camiye kimse böyle bir şey yapamaz yani. Maneviyatımıza kimse oynamasın yani.
Cami bizim ikinci evimiz gibi bir şey Müslümanların. Haklı bence, bir kısımdan haklı ama camimize de öyle davranmaları gerekmiyordu.
Orası sonuçta Allah'ımızın, Rabbimizin bize vaat ettiği bir ev. Öyle bir şey olmamalıydı. Sürtük demiş, haklı. Ben de olsam ben de derim. Haklı yani, baştan sona kadar haklı, ne de olsa hiçbirimize bir şey diyemeyiz buna yani.
Şimdi milletin eleştirdiği nokta Erdoğan sürtük diyor bize diyorlar ama Erdoğan sürtük dediği nokta camiye gidip o pisliği yapanlar. Bunu normal evinde oturan vatandaş niye üstüne alıyor? Benim anlamadığım nokta o. Oraya gidenler, o pisliği yapanlar sürtüktür. Evinde oturup böyle alkış tutanlar da olabilir, olmaz değil. Onlar sürtük değildir. Oraya gidip o pisliği yapanlar öyledir. Çok yanlış bir ifade ettiğini düşünmüyorum.